Tehiyyetuhum fiha selama. Orada onlara selam vardır, ikram vardır, ihtiram vardır. Kıymet, değer, şeref verme vardır. Evet. Allah sonra bir misal vermişti. Allah güzel kelimeye, temiz kelimeye bir misal veriyor buyurdu. Güzel kelime, güzel bir ağaca benzer dedi. Kökü yerde sabit, dal ve budakları semada dedi. Güzel kelime. Güzel kelime la ilahe illallah'tır. Bütün peygamberlerin getirdiği kelimedir bu. Hazreti Adem'le başlamış, yere kök salmış, bütün peygamberler her biri geldiğinde la ilahe illallah demeye devam etmiş, başka bir kök yere salmış, kökü yerde sabit. Meyvesi semada buyurdu. Meyvesi göktedir. Onun meyvesi göke yükseliyor. İliyine. İyilerin defteri iliyindedir buyurdu Allah. En yüksek yerdedir. Cehennemliklerin defteri de siccindedir. En aşağı yerde. Kim la ilahe illallah derse Allah ona nasıl bir ihsanda bulunur? O ağaç Rabbinin izniyle her zaman ve her demde yemişini verir dedi. Biri iman etmeden, yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeden kuru bir ağaca benzer, kökü yerden koparılmış ot, odun, odun gibidir dedi. Ama la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyince kökü yerde sabit ağaç gibi peygamberlere tabi oldu. Hazreti Adem'den Resulullah Efendimiz'e kadar gelen bütün peygamberlere bir anda tabi oldu ve bağlandı.
O köke dal budak oldu. Meyve veren dal budak oldu. Dalı budağı semada dedi Allah. Bir anda onunla semada meyve verir. Ameli semaya yükselir. Yoksa ameli siccindedir, aşağı iner. Onun için odun meyve vermez. Eğer odun olmak, cehenneme odun olmak istemiyor, meyvemizin semada olmasını istiyorsak, La ilahe illallah dememiz gerekiyor. La ilahe illallah demek, Allah'tan başka ilah yoktur demektir. Allah benim Rabbimdir demektir. Ben Allah'a aitim demektir. Ben Allah'ın kuluyum, Allah'a ait. Allah'ın emri karşısında, hükmü karşısında fikir beyan etmem demektir. Allah neyi söylemişse o. Neyi söylemişse o güzeldir, o haktır. Benim için faydalı olan, hayırlı olan odur demektir. Allah'ı bütün isimleriyle kabul etmektir. Hiçbir isminde ona şirk koşmamaktır. Allah'ın emri karşısında, hükmü karşısında acaba dememektir. Bütünüyle Allah'a güvenmektir. Ona teslim olmaktır. Evet, sonra buyurdu ki Allah insanlara böyle misal getirir ki düşünsünler diye. Sonra habis kelimenin, yani çirkin, kötü kelimenin misali de şuna benzer dedi. O da kötü ağaç gibidir. Yerden kökü sökülmüş, yerin üstünde ağaç olmaktan çıkmış kütük gibi. Onun artık herhangi bir yere bağlılığı yoktur. Her tarafa savrulma ihtimali vardır.
Kul Allah'a bağlı olmayınca kendine başka ilahlar edinir. Allah'a şirk koşar yani. O da kötü kelimenin misalidir. Nasıl Allah'a şirk koşuyor? Allah'ı dinlemeyince, Allah'tan başka tarafa dönünce mutlaka şeytan ona yol gösterir. Ona ben senin Rabbinim der, der ve dedirtir. Artık bir olan Allah'a iman etmeyince, la ilahe illallah deyip bir olan Allah'a iman etmeyince yüzlerce ilah edinir. Mesela hayatını yaşarken birçok ilah edinmek zorunda kalır. Hayatını yaşarken bir yandan anası babası ona ilah olmaya çalışır. Bir yanda yaşadığı toplumdaki insanlar ilah olmaya çalışır. Ona yol göstermeye çalışır. Şöyle yapman lazım, böyle böyle yapmaman lazım. Hayatını şöyle yaşaman lazım, şöyle kazanman lazım. O da onu tasdik ettiğinde Allah'ın hükmüne ters düşünce, ananın babanın ilahlığı başka bir ilah, çevrenin ilahı başka bir ilah. Artık bir yere bağlı değil. İlahlar sürekli değişir artık. Hem de farklı farklı konularda hayatını yaşarken farklı farklı ilahlara tabi olmuştur. Sonra buyurdu ki Allah iman edenleri sağlam sözlerinden dolayı onlara imanda sebat vermiştir. Evet, iman ettiklerinden dolayı Allah hem dünyada hem ahirette ayaklarını sabit kılar. Onlara sebat verir buyurdu. İmanlarından dolayı. İman etmeden la ilahe illallah demenin hiçbir anlamı yoktur. İman etmeden. La ilahe illallah kelimesinin anlamını bilmeden biri söylerse, yani bir gayrimüslime kitabı eline verdiniz, orada la ilahe illallah yazıyor, o onu okudu, ne söylediğini bilmiyor. O iman etmiş oldu mu? Olmadı. Anlamadan iman etmiş olmuyor. Kalbinin tasdiki gerekiyor. Kendi iradesiyle kalbinin tasdik etmesi gerekiyor.
Evet, la ilahe illallah deyince Allah benim sahibimdir, ben Allah'a aitim demiş olur ki, gönlü bunu tasdik etmez, kabul etmezse la ilahe illallah demiş olmuyor. Biri bu kelimeyi böyle söylerse Allah dünyada kendi dini üzere, kitabı üzere, peygamberiyle beraber ayağını oraya sabit kılar. Gönlünü sabit tutar. Evet, cennette de onu ebedi kılar. Sabit. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Yerleri, gökleri terazinin bir kefesine koysanız, la ilahe illallah kelimesini bir kefeye koysanız, la ilahe illallah ağır gelir. Onun için la ilahe illallah demek öyle basit bir şey değil. Her şeydir o. İşin başıdır da sonudur da. Aynı şekilde buyurdu ki, kıyamet günü bir kulü hesaba getirirler. Dağlar gibi günahı vardır. O dağlar gibi günahını bir kefeye koyarlar. Evet, birazcık da sevabı vardır, diğer tarafa koyarlar.